Herkese selamlar dostlar. Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte CSGO yani Counter Strike nasıl indirilir, ücretsiz bir şekilde Steam'den nasıl kullanılır bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, bunu oynayabilmemiz için tabii ki de Steam uygulaması gerekiyor. Bunun için arkadaşlar tarayıcımıza giriyoruz ve karşımıza arkadaşlar buradan tarayıcı sekmesi çıkıyor. Buradan direkt buraya Steam yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi zaten çıkıyor. Steam'e hoş geldiniz. Direkt Steam'in ilk sitesine buradan giriyoruz ve karşımıza arkadaşlar Steam'in normal sitesi çıkıyor. Ama biz tabi bunu oynayacağımız için sağ üst kısımda Steam'i yükleyin kısmı var. Direkt buradan Steam yükleyin kısmına geliyoruz ve karşınıza gördüğünüz gibi Steam yükleme kısmı geliyor. Buradan tabii ki de illa Windows değil, iOS bir yazılım sürümünüzde varsa buradan indirebilirsiniz. Ama bizimki Windows olduğu için buradan direkt Steam'i yükleyin tıklıyoruz ve burada arkadaşlar Steam Setup Exe'yi gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde indirdi. Tabii ki de Steam hesabınız yoksa Steam hesabı oluşturmak zorundasınız CSGO oynamak için. Burada giriş var. Eğer giriş kısmında eğer mevcut bir hesabınız yoksa buradan giriş yapabilip yani direkt Steam açtığınızda girebilirsiniz. Eğer Steam hesabınız yoksa buradan Steam'e katıl deyip hesap oluşturabilirsiniz yeni bir şekilde. Tabii ki de biz bu videoda göstermeyeceğiz. Onun için hemen Steam Setup Exe'yi açıyoruz burada arkadaşlar. Artık tarayıcıyla işimiz yok. Tabii ki siz hesap oluşturacaksanız tarayıcıdan oluşturmak zorundasınız. Tarayıcıdan oluşturduktan sonra kurulum aşamasına geçebilirsiniz. Şimdilik bizim bir işimiz kalmadığı için tarayıcıyı kapatıyoruz ve karşımıza arkadaşlar Steam kurulum sihirbazı geldi. Buradan ilk seferde ileri diyeceğiz ve burada dil seçme yerinden Türkçeyi seçeceğiz. Sonra ileri deyip burada bilgisayarınıza kurulacak yeri seçebiliyorsunuz. Burada ben yerel disk C'yi seçmeyi istiyorum. O yüzden buradan C'yi seçtim. Buradan kur dedikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi Steam hızlı bir şekilde kuruyor ve buradan bitir dediğimiz anda Steam zaten burası otomatik olarak açacaktır. Biraz beklememiz gerekiyor. Tabii ki de bu illaki hata verecektir ama bizim bunda zaten işimiz yok. Buradan kapat diyebiliriz. Zaten Steam burada arkadaşlar gördüğünüz gibi kuruldu. Steam'e zaten iki kere tıkladığımız zaman burada Steam güncelleniyor diyor. Burada yani 210 kilobaytlık bir dosya indirecek. Bunu indirdikten sonra da Steam'e hesabımızı gireceğiz ve daha sonrasında CSGO kısmına gelip indir dedikten sonra zaten CSGO'yu indirip kolay bir şekilde kullanabileceğiz. Buranın tabii ki de indirilmesini biraz beklememiz gerekiyor. Sizin internet hızınıza bağlı olarak, bilgisayar hızınıza bağlı olarak bu süre tabii ki de değişebilir. Burayı indirdiği an kolay bir şekilde Steam'i açabileceğiz ve daha sonrasında kullanabileceğiz. Ve dostlar, eğer bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Eğer yapamadığınız herhangi bir aşamada sorun yaşarsanız da yorumlarda belirtseniz sizlere yardımcı olmaya çalışacağız.
Tabii ki bu biraz yavaş yükleniyor tabii. Eğer dilerseniz arkadaşlar burası tamamlansın ve sizlerle birlikte devam edelim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi bayağı bir az kısım kaldı. Burada neredeyse 20 kilobaytlık yükleme kaldı. Burayı tabii ki sizlerden ne kadar hızlı indireceği ve ne kadar sürede indireceği tabii ki değişir. Ama benimki ortalama 5-6 dakikada bunu otomatik olarak kurabiliyor. Gördüğünüz gibi zaten çok az bir şeyimiz kaldı. Bunu kurulduktan sonra zaten otomatik olarak Steam açılacak. Daha sonrasında siz kuramdan hesap oluşturmanız gerekiyor. Eğer hesabınız varsa da zaten şimdiki aşamada gireceğiz ve daha sonrasında zaten direkt Steam'e giriş yapacağız. Ve ondan sonra da Steam'e de CSGO'yu tek tıkla indirip hemen kuracağız ve 10 GB'lık tabii ki bir indirme süreci var. O da indirildikten sonra oynayabileceğiz. Şu an gördüğünüz gibi paket çıkartılıyor diyor. Burada da tabii ki 1-2 dakika bekleyebiliriz. Tabii ki Steam'i kurarken bayağı bir dosya olduğu için uzun sürebiliyor. Yani Setup X'e 1 MB falan ama daha sonrasında bayağı bir dosya indiriyor Steam için. Şu an güncelliyor diyor. Yani bu gördüğünüz gibi zaten direkt otomatik olarak Steam'i güncelledi. Şu an kendi de açılabilir ama eğer siz açmak isterseniz zaten Steam'e iki kere tıklarsanız şu an Steam açılacaktır. Bütün dosyaları kurdu ve güncellemeleri yaptı. Ve biraz bekledikten sonra zaten şimdi Steam açılacaktır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Steam girişi şu an açıldı. Burada hesap adı, parola ve burada parola hatırlama kısmı var. Yani hesabınıza bir kere girmek istiyorsanız buradan hatırla seçeneğini tıklayıp buradan hesabınızı girdikten sonra buradan giriş yap diyeceğiz. Eğer arkadaşlar hesabınız yoksa veyahut da hesabınızı bilip şifrenizi veyahut da kullanıcı adını bilmiyorsanız buradan giriş yapamıyorum deyip sitesine atıp yenileyebilirsiniz. Eğer hesabınız yoksa da dediğim gibi yeni hesap oluştur derseniz daha aynı tarayıcıda size belirttiğim Steam giriş yap kısmından da hesabınızı oluşturabilirsiniz. Ben burada arkadaşlar hesabımı gireyim, daha sonra sizlerle diğer aşamaya geçelim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi şu an Steam açıldı ve hesabımızı gördüğünüz gibi giriş yaptık. Burada arkadaşlar sizlere kütüphaneden önce direkt mağazaya da atabilir veyahut da topluluk kısmına da getirebilir. Burada kütüphane kısmında arkadaşlar sizde CSGO bulunuyorsa daha önceden buradan direkt basıp yükleyebilirsiniz. Eğer CSGO bulunmuyorsa da mağaza kısmına CSGO yazarak arkadaşlar oyuna erişebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada kütüphanede zaten otomatik olarak CSGO gözüküyor. Eğer buradan yapamazsanız dediğim gibi mağazaya yazarak buradan CSGO'ya girerek gene aynı sayfaya gelebilirsiniz. Yani oyunu ekleyebiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi kütüphanede bizim olduğumuz için burada direkt yükle kısmına bastığımızda gördüğünüz gibi burada diyecek gerek depolama alanı, masaüstü kısa yol oluştur, başlatma üstüne kısa yol oluştur kısmını seçeceksiniz. Buradan yükleme klasörü diyor. Yani nereye kuracağını buradan siz seçebilirsiniz. Farklı bir yerde seçebilirsiniz tabi. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi ileri diyeceğiz ve yerel oyun dosyaları oluşturuluyor diyor. Yani şu an oluşturacak ve bitirdikten sonra bu indiriliyor kısmı var. Buraya bastığımız zaman arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi CSGO'yu hızlı bir şekilde indiriyor. Ne kadar hızlı da indirdiği ve toplam ne kadar disk kullandığı falan her şeyi buradan görebiliyorsunuz. Bu CSGO indikten sonra zaten arkadaşlar otomatik olarak kısa yol oluşacak ve ona tıkladığınız zaman zaten hemen hızlı bir şekilde giriş yapacak ve hesabınıza girebileceksiniz. Eğer arkadaşlar kötü bir sisteme sahipseniz ve FPS ayarınız düşükse ve yükseltmek istiyorsanız kanalda zaten bunların videosu bulunmakta. Eğer oyunlara girememe sorunuz varsa CSGO'da onun da videosu şu anda sağ üstte çıkmıştır. Onlara bakarak sorunlarınızı çözebilirsiniz. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bugün sizlere CSGO'da nasıl indirilir bunu gösterdim. Gördüğünüz gibi 12.4 GB'lık bir dosya indirildikten sonra otomatik olarak girebileceksiniz. Umarım video işinize yaramıştır. Eğer yapamadığınız bir kısım olursa yorumlarda belirtseniz sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Kendinize iyi bakın. Bizlere destek olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.